Dolap çevirmek, böyle gizli kapaklı işler yapanlar hakkında söylenen dolap çevirmek deyimi bize eski konak geleneğinin bir yadigarıdır aslında. Böyle göç devirlerinde zengin konaklarının erkekler kısmına selamlık, işte kadınlar kısmına da haremlik deniliyordu. Aile dışından da kimseler geldiği vakit kadın erkekler işte ayrı ayrı oturdukları için konağın haremlik ile selamlı arasında duvarda bulunan dolap devreye giriyor ve her iki taraf arasındaki hizmetler de böyle yürütülüyordu. İşte dolap ekseni eksen etrafında dönen silindir şeklinde bir aparattı. Raflar halinde düzenlenmişti. Kadınlar tarafından işte raflara yerleştirilen yemekler işte dolap çevrilerek erkekler kısmına geçiyordu. Orada boşalan kaplar da yine aynı usul ile alınıyordu. Eski konakların çoğunda yemek servisi bu şekilde yapılıyordu ve mahremiyet hissi de dolapların her vakit kullanılmasını zaruri kılıyordu. Aşkın her devrin en geçerli duygusu olduğuna şüphe yok tabii ki. İşte konaklarda çalışan arabacılar, bahçıvan, aşçı, hizmetçiler, yamak, dadılar, kalfalar arasında da işte böyle fırsatını bulunca ilanı aşk için kırmızı gül demetleri, çiçekler, işte ipek mendiller, lokumlar, lavantalar da bu dolaplara konularak karşı tarafa gönderiliyor. Böylece konak sahibine sezdirmeden dolap çevrilmiş oluyor. Hüseyin Rahmi'nin romanlarında heyecanlı örnekleri anlatılarak böyle abartı abartı anlatılan dolap çevirmelerden işte günümüze bu deyim bu şekilde kalıyor.